Yine karşınızdayız arkadaşlar. Bu bulmuş olduğumuz toptancı gerçekten eBay'de satıcıların oyunlarını değiştirecek ve sizlerin en öne çıkarak çok daha karlı bir şekilde ürünlerinizi gerek İngiltere'ye, gerek Amerika'ya ve gerek dünyanın her yerine satmanızı sağlayacak. Hazırsanız show başlasın. Bu gösterdiğim taktiği arkadaşlar 2024 olacak şekilde en güncel olarak sizlerle paylaşıyorum ve bu şekilde sizler de ürünlerinizi satarak inanılmaz derecede başarıya ulaşabilirsiniz. Hazırsanız bu ilk güzel videoyu sizinle paylaşmaktan gurur duyuyorum. Şimdi platformumuzun adı Temu arkadaşlar. Temu platformunda ürünlerimizi çok hızlı bir şekilde tüm dünyaya satabiliyoruz. Hem de inanılmaz derecede Alibaba, AliExpress, CJ Dropshipping üzerinden gelen toptancıların aksine çok daha uygun fiyata ve piyasada en çok satan ürünleri, burada ne kadar feedback aldıklarını ve ortalama olarak ne kadar sattıklarını çok detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. Ben sizler için harika bir ürün buldum. Tabii bunun gibi ürünleri arkadaşlar her zaman ücretsiz bir şekilde Okyanusi Akın Yılmaz profiline geldiğinizde buradaki linke, ilk baştaki linke tıklayarak ücretsiz olarak satan ürünlerinizi direkt alabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Artık nasıl istiyorsanız sizler bu süreci gerçekleştirebileceksiniz. Peki geliyorum hemen buraya arkadaşlar. Burada görmem gereken ilk ürün, bence süper bir ürün buldum size. Bunu kesinlikle listeleyin. Buradaki bu ürün arkadaşlar. Bu ürünü ben sizler için açtım. Bu ürünün ortalama olarak arkadaşlar farklı farklı şekilde geliyor. Honey'i de kullanabiliyorsunuz. Ekstradan ben buradaki senaryoda 7 PC'sini seçtim. Bizde gelişi 3.47. Harika. Bence süper bir şey. Şimdi ikinci kısma geliyorum. Ben bu ürünü arkadaşlar burada baktığımda piyasada 16-17 pound, 15 pound arasında fiyatı satıyorlar. Şimdi ben bu ürünü saniyeler içerisinde listelemek için ne yapmam gerekiyor sizlere onu göstereceğim. İlk yapmam gereken bu ürünü açıyorum. Açmış olduğum ürünün ismini alıyorum. İsmini aldıktan sonra arkadaşlar hemen arama butonuna yapıştırıyorum ve satan ürünler karşıma çıkıyor. Buradaki senaryoda ben şu ürünü beğendim. Bu ürüne tıklıyorum. Tıkladıktan sonra bu ürün karşıma çıkıyor. Ve yapmamız gereken en güzel şeye geldik. Hesaplarımızı kapatıyor. Neden? İşte fotoğrafların açıklama bilgileri, HTML bilgileri vesaire vesaire gibi bilgilerden başka yerden çektiğimiz arka tarafta HTML kodlarıyla ya da diğer meta bilgilerde görüyor. Peki buna nasıl son verebilir ve eBay'de özgürce istediğimiz kadar satış yapabiliriz? İşte bu taktiği kesinlikle uygulamalısınız. Çünkü sizler için geliştirmiş olduğumuz Turkolister adlı yazılım arkadaşlar, Turkolister, yani Türk bunu listeleyen tarzında biraz şey olsun diye yaptım. Çünkü tüm dünya bizim nasıl drop yaptığımızı görsün ve bütün satıcıların önünüze geçmenizi o kadar çok istiyorum ki hem kendi dükkanlarımda hem öğrencilerimde hem bu videoyu isteyen bütün herkese arkadaşlar. Şimdi tek yapmanız gereken saniyeler içerisinde normalde 10 dakikanız 20 dakikanızı alan süreci 10-20 saniye indirdim ki daha çok listeleyerek satışlarınızı inanılmaz derecede hem dükkanlarınızın impressionlarını hem de satış oranlarınızı arttırabileceksiniz. Hazırsanız show başlasın. Şimdi ben bu ürünü buldum. Tek yapmam gereken Copy to eBay butonuna basıyorum arkadaşlar. Sonra Sell it yourself butonuna bakıyorum. Bakın hiçbir şekilde para vermedik. Bu ürünü satacağımız zaman müşteri bize parasını gönderecek. Bundan sonraki süreç nasıl gerçekleşecek hemen size adım adım göstereyim. Şimdi ben Copy to Data bastığım zaman burada Post Data diye bir bölüm var. Bastığımda bakın saniyeler içerisinde bütün bilgiler, açıklamalar ve arka tarafta burada açıklama ve description'lar altta geldiğini görebiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken arkadaşlar bu kadar basitti. Bundan sonraki süreç sistem artık fiyat otomatik olarak belirlenmiş. İsterseniz reklam çıkabilirsiniz ve bu kadar. Ondan sonra preview diyeceksiniz. Aslında list now diyeceksiniz ama ben size ön göstermek için bakın ürün saniyeler içerisinde ürün yüklendi. Herhangi bir şekilde biz bu ürüne para vermedik. Satıldığı zaman şimdi alacağız ama ne kadar karımız olacak? Yeni başlayan arkadaşlarım burada çok yanlış yaptığını gördüm. O yüzden bu videoda bunu kesinlikle koymak istiyorum. Çünkü bu ürünü arkadaşlar listeleme yaparken biz bu ürünü 17 pound'a satacağız eBay üzerinde. Fakat bu ürün bize gelişi 3.47. Her şey çıktıktan sonra buradan 11.12.52 pound bizden kar kalıyor arkadaşlar. Çoğu arkadaş şunu yanlış yapıyor. Çünkü sebebi şu. Ürünleri listeleme yaparken şunun farkında değil.
Eğer diyor ki mesela örnek veriyorum eBay benden şu kadar alıyor, bu kadar alıyor, hesaplamıyor. Sadece cebine kalan para diyor ki 20 pound'u sattım, işte 2 pound bana gel, 18 pound benim. Hayır arkadaşlar, eBay platformu bizden görmüş olduğunuz gibi bu kategori için 12.82 yüzdelik bir komisyon alıyor. Artı içerisinde de 0.30 VAT içerisinde olacak şekilde fee alıyor. Yani toplamda bizim cebimize kalan arkadaşlar 12.52 pound. Peki bu 12.52 pound gibi sadece günde bir tane yapacağınız satışta şu an Türkiye'de 370 Türk lirasına yakın bir para kazanabilirsiniz. Hem de hiçbir şey yapmadan tek yapmanız gereken bu 30 saniye içerisinde yaptığım şeyi kendi eBay dükkanınızda yapmak. Bizim öğrencilerimizin bu kadar başarılı satışlar yapmalarının arka tarafında en güzel şeylerden bir tanesi de bu. Dipnot. Bu platform ürünlerin bazılarını 7.8 gün arasında gönderiyor. İngiltere, Amerika toptancısına göre değişiyor. O yüzden ürünlerinizi politikasına, shipping politikasını yaparken bunu aklınıza bulundurduğunuza ve müşteriye bunu bildirdiğinize emin olun. Bunu politikalar ayağından çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Ya da ikinci senaryo. Burada almış olduğunuz ürünleri Akın Baba depolarına göndererek bizlerin burada bu ürünleri listelemesini sağlayabilirsiniz ki böylelikle bu senaryoda ürün satıldığı zaman burada ürünlerinizi 1 ya da 2 gün içerisindeki müşterilerinizi United Kingdom'da olacak şekilde ürünlerinizi fiyatları bu şekilde gözüküyor. Sizden gelen ürünler, biz de elimizden geldiğince Türkiye'deki üreticilerin ürünlerini yüklüyoruz. Aklınızda en önemli şeylerden bir tanesi listelemiş olduğunuz ürünleri dashboard'unuza gelerek nerede olduğunu sattıktan sonra tıklayarak da direkt bu ürünleri bulabilir ve listelemiş olduğunuz ürünleri sadece eBay'de değil aynı şekilde Facebook'ta, Etsy'de ve Egypt'te de yükleyebilirsiniz. Böylelikle satışlarınızı 4 katına çıkartabilirsiniz farklı platformlarda satarak. Bu da aklınızın bir köşesinde olsun. En önemlisi sınırsız bir şekilde ürününüzü listeleyebilir ve listeleme başına ekstradan para vermek durumunda kalmayacaksınız. En önemlisi, şimdi ürünler hesabınıza gelecek e-mail'deki satan ürünleri listeleyerek siz de sıfırdan bu ticarete başlayabilirsiniz. Peki Temu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu video umarım sizler için faydalı olmuştur. Aklınıza takılan her soru için bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Şimdilik o zamana kadar arkadaşlar bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Ve bir de kanala abone olmayı unutmayın.